Genellikle sergiler yapıldıktan sonra veya aynı anda serginin kataloğu veya kitabı olur. Burada tam tersi bir yöntem izlendi. Bir önceden Atatürk Fotoğraflarının Hikâyesi kitabı yapılmıştı. Daha sonra o kitaptan yola çıkarak Atatürk Fotoğraflarının Hikâyesi sergisini yaptık. Bu sergide on sekiz fotoğrafçının, kitapta yer alan on sekiz fotoğrafçının çektiği fotoğraflardan bazı örnekler kullandık. Kitapta olmayan iki tane bölümümüz var. Bir tanesi Veda Rotası. on Kasım'da Atatürk'ün cenazesinin İstanbul'dan Ankara'ya götürülürken izlenen rotayı fotoğraflar eşliğinde izleyiciler gezebilecekler. Diğer bölümde ise Büyükşehir Belediyesi'nin, İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin Şişli Atatürk Müzesi'ndeki Atatürk'ün kişisel eşyalarından, giysilerinden örnekler sergiliyoruz.
Veda rotası şöyle oldu. Atatürk'ün Dolmabahçe'den başlayıp Eminönü'ne, Sirkeci'ye, dolayısıyla Kabataş, Tophane birçok yerden geçerken çekilen fotoğrafları ve güzergahıyla beraber aslında anlaşılır bir görsel dille izleyiciye sunuldu. Veda Rotası'nın sanal sergisi de İ B B nokta gov nokta tr'de ve Kültür İstanbul'da var.
Biz bu e, sergide mümkün olduğu kadar e, büyük fotoğraflar kullanmaya özen gösterdik. Bizim e, kriterlerimizden birisi e, bir fotoğrafların bir ana tanıklık etmesi, e, izleyenleri etkileyebilecek olması, iki bir atmosfer e, yaratabilmesi. Dolayısıyla bazı fotoğrafları e, üç boyutlu hale getirebilmek için dekupe hale getirdik.
Aslında biz burada ne yaptık biliyor musunuz? Biz burada şunu yaptık. Atatürk'le fotoğrafçılarını ve foto muhabirlerini bir araya getirdik. Bugüne kadar pek bahsedilmeyen, pek anlatılmayan e, müthiş kahramanlar da onlar. Dolayısıyla bence e, foto muhabirlerin ve o fotoğrafçıların haklarını verdik.